Yaptım. Yaptım lan. Yaptım yap. Lan klavyeyle godbridge yaptım. Lan şunu klavyeyle yaptım. Ya ayağımla godbridge. Hay YouTube man, ne yapıyorsunuz lan? Bugün bu, bugün ilginç bir şey yapacağım. Bugün klavyemle godbridge yapacağım. Klavyemle godbridge yapacağım. Daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim? Şimdi bu benim klavyemin bir özelliği. Dur la göstereyim hemen. Benim klavyemde bütün tuşların yerini değiştirebiliyoruz. İstediğimiz tuş istediği gibi bir şey yapabiliyoruz. Ben de gittim böyle bir makro yazdım. Sonra bu makroyu sıfır ve enter tuşuna atadım. Yani ben enter'a bastığım zaman C P S'e bakın. Benim bir kere enter'a basmam demek üç C P S yapmam demek. Drag click dedi, dırt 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 üç, altı, dokuz, on iki diye gidiyor. Aynı şekilde drag'la aynı mantık oldu. Bu arada bu klavye inceleme videosu falan değil ama almak istiyorsanız aşağıda linkini koy. Güzel klavye yani, böyle bir sürü ışık modu falan da var. İsterseniz açıklama kısmındaki linkten alabilirsiniz. Baya güzel klavye. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın çünkü Instagram'dan bu klavyeden bir tane çekilişle size vereceğim. Bu klavye ve bir sürü drag click mouse'u vereceğim size. Takip etmeyi unutmayın. Cinavar alt tire. O zaman artık videoya geçelim değil mi? Wow. Tuge. Aa tam godbridge map'i, gel buradan yapayım bir tane size, bekle bekle. Hop geriliyorsun geriliyorsun. Zunk. Atlayamadım. Puh. Rayda. La dur dur la dur dur ölüyorum. Aman. Tamam bir, <laughs> bir canla godbridge, bir canla godbridge. Olabilir böyle şeyler. Yapıyorum şimdi, bekle. Tamam hadi yapabilirsin. Yapabilirsin cinavar lan. Oynayamıyorum. Agalar buna alışmak lazım. <laughs> Ben normalde de godbridge yapamıyorum. Bir de klavyeyle deniyorum ama yapacağım. Bu videoda söz yapacağım. Başa koymuşumdur zaten. Al bunları, al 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 al, yürü yürü. Bu sefer godbridge yapıyorum. Bu sefer la elmamla birlikte düşmeyeyim ya. <laughs> Panik, bir dakika. Yaptım. Yapmadım yani. <laughs> O kadar blokla saymıyor ama onu bir zıplaya zıplaya getireceğim ben onu, bekleyin. Azıcık alışmam lazım. Hatta bekle, alıştırma. Ben niye alıştırma yapmıyorum? Oğlum ben burada alıştırma yapacağım. Ya bu kadar. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ya öyle bir çıkış mı var ya? Gel oraya, gel gel gel. Hop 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 hop. Aa tamam, düştü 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 düştü. Gel lan buraya, bekle bekle, olay var, bekle, gel gel. Şaka yaptım lan, sakın vurma sakın vurma. Hop ta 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 ta. Hop gel buraya. Ta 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 ta. Benim <laughs> ses niye böyle bozuluyor? Hop. Öldüm lan. Hop. Tamam. Tamam kolaydı. Ben bu arada çapraz godbridge öğrendim ha, bak şimdi. Bu kadar. Hop. Neyse bir set bir kılıç alayım da millete gideyim bari. Bloğum bitti. Bloğum bitmese yapıyordum ya. Demek ki benim susmam <laughs> lazımmış. Konuştuğum için yapamıyorum. Bekle, susacağım, bir dahakine doğru düzgün yapacağım, tamam mı? Odaklanmak lazım. Bak şimdi susuyorum, nasıl yapıyorum izle.
Ha. Dur dur, ikinci kata da alışacağım. Birinci kata alıştım. Sustuğum zaman birinci katı yapabiliyorum. Dur bu, bunu görmedik görmedik, bir şey yok, görmedik ki. Ne olacak orada? O zaman klavyeyle godbridge. Düşeceğim ya. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar <laughs> bu kadar yeterli. Hop. Allah. Hop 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 hop. Tane elma alacağım da bütçe yetmedi. Heh. Hmm, çok güzel. Kıpkırmızı bir yazı var ekranda. Mükemmel. Allah!
Lütfen biri karşıma çıksın.
Hop zınk. Gel lan buraya. Lan var ya, senin yüzünden yatan be, gel buraya, gel gel gel. Olay, kavga, dövüş dövüş. Gel lan, gel Emre, gel. Bay bay Emre.
Sen de gel lan sarı.
Sarı neredesin? Lan ne yapıyorsun orada? Gel buraya, gel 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 gel. Önce bu base'e gideceğim ki şey olsun. Şunu yükselteyim. Hop hop. Şimdi başım belada biliyor musun? Ah, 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 panik panik. Lan ne yapıyorsun? Dur bir dakika, dur dur dur. Hayır hayır hayır. Bir dakika, ben klavyeyle godbridge yapmadım. Tam şimdi yapacağım. <laughs> Tam buradan yapıyorum. Kardeşim helikopter. Papa yat dedi dedi amca mekanda. Zınk. İlginç şeyler oluyor. <laughs> Anlamadım. Moonwalk yapacağım ya klavyeyle, bir dakika. Ben Moonwalk'un normalini mi yapıyorum da klavyeyle yapacağım? Cinavar kırarım mikrofonu. Şansa bak, üstte Instagram'ım çıktı. Allah Allah. Lan ne yapıyorsun? Bekle bekle bekle. Kavga dövüş bekle. Allah. Hayır lan, düşüyordum. Allah, bay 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 bay. İn aşağı, bir daha öyle hareketler yapma, tamam mı? Ben orada yol yaparken bana ateş topu falan atıyorum bak. Kırarım kalbini. Tam zamanında basmam lazım. Ritmi tutturamıyorum. Tamam bir dakika yapıyorum. Şimdi yapıyorum. Oğlum ben mouse'la da yapamıyorum ki bak. <laughs> Lan ben mouse'la hiç yapamıyorum. Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika ben çözdüm. Taktiğini çözdüm, bekle. Videonun yirminci dakikası ve ben taktiği çözdüm. Güzel. Diğer hünerlerimi sergileyeyim. Çapraz godbridge yapıyorum. Bu kadar. Düşen top. Tuşa basamadım, yapıyordum. Ya ben oyunumu oynayacağım, başlarım godbridge'e ya. Kreatifde yaparız onu. <laughs> Ama şaka maka bir şey diyeceğim, ben normal mouse'la da yapamıyorum. Sıkıntım orada. Klavyeyle daha iyi yapıyorum hatta. Nerede lan o iksir işte? İksir içti o, duydum duydum vallahi duydum. Aha aha. Aha. Canım çok az. Canım çok az. Lan çok zıplıyor, dur. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. <gasps> Dur. Hayır. Oynamıyorum. Biraz kreatifde alıştırma yapacağım, tamam mı? Çünkü ben normalde de godbridge yapamıyorum.
Yapıyorum. Yaptım lan. <laughs> Yaptım yaptım. Klavyeyle godbridge yaptım. Lan klavyeyle godbridge yaptım. Bir sonraki video ayağımla godbridge. <laughs> Lan oluyordu. Bir sonraki videonun konusunu buldum. Lan şunu klavyeyle yaptım. Bak doğru düzgün godbridge bilmiyorum. Mouse'la bile bu kadarını yapamıyorum. Klavyeyle yaptım. Demek ki benim yetenek de klavyedeymiş. <laughs> Onu anladım buradan. Ben bayağı yapıyorum bu işi, tamam, ben çözdüm bu işi. Bak şimdi mor. Hazır mısın? Bak. Çok güzel. Dur lan. Bekle, şaşırtacağım onu. Onu çok pis şaşırtacağım. Lan niye vuruyorsun? Lan godbridge yapıyor adam ya. Ama şimdi sen geleceksin buraya. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Başın büyük belada, haberin olsun.
God Bridge'imi engelledin.
O yüzden ölme zamanın geldi. Gel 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 gel. Önce bir kere öleceksin, sonra yatağın kırılacak, sonra ben elma yiyip seni bir kere daha öldüreceğim. Speed yedim. Limit yedim, dur. La dur lan. Neyse, eğlenceli video oldu. Bir, bir, bir tık kısa oldu ama <laughs> oğlum ben godbridge bilmiyorum ki.
Ama söz.
Bir gün godbridge öğrendiğimde var ya neler neler yapacağım. Neyse, bugünlük klavye yaptık. Bu arada bu klavyeyi açıklama kısmındaki linkten indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz eğer isterseniz. L- like atmayı unutmayın. Çünkü Cugün'ün mutlu olması için bu videoya böyle atabildiğiniz kadar like atmanız lazım. Ki mutlu kalsın.
O zaman.
Beni çok özleyin. Bye bye.